Sayın seyirciler, trafikte makas atarak ilerleyen motosikletli önünde seyreden otomobile çarparak takla attı. Kaza anı tesadüfen video kaydı alan bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Yürekleri ağızlara getiren kaza Bursa'nın Merkez Osman Gazi ilçesinde yaşandı. Mudanya Bulvarı'ndaki yoğun trafikte makas atarak ilerleyen motosikletli sürücü en sol şeritten en sağ şeride geçti. Bu sırada önünde seyir halinde olan otomobili fark etmeyen sürücü aracı arkadan çarptı. Taklalar atan motosiklet sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine giden sağlık ekipleri yaralı motosiklet sürücüsünü Çekirge Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.